Herkese merhabalar. Ev Avcısı Gayrimenkul'den Gülgün İşler ben. Bugün Söke'deyiz. Söke Yenikent'teyiz. Yenikent Söke'nin en nezih mahallelerinden bir tanesi ve bugün size tanıtacağımız ev gerçekten çok renkli ve güzel bir yapıya sahip. Evimiz toplamda dört artı bir. Yerden ısıtmalı, doğalgazlı, teknik detaylarını ayrıntılı bir şekilde açıklamalar bölümüne bırakıyor olacağız ve yeri geldikçe ben size bunları da anlatacağım. Ee, bahçeden başlamak istedik. Çok renkli bir bahçesi var. Çok bakımlı. Ev sahibi oldukça meraklı. Ee, işten güçten gelip bütün zamanını bahçeye ayırıyor diyebiliriz. Ee, burada bahçede çok güzel bir oturma alanımız var. Bahçemiz aynı zamanda e, oldukça mahrem. Yeşillikleri görüyorsunuz ve tamamen yolla bağlantınızı kapatmış durumdasınız. Yeşillikler büyümüş, ağaçlarımız büyümüş ve etrafı sarıp mahremiyetimizi sağlamış durumda. Ee, bu arada birçok e, meyve ağacımız var bahçede. Erik var, muz var, e, nar var, limon var, e, vişne var. Belki unuttuklarım da olabilir. Hepsini dediğim gibi açıklamalar bölümüne yazıyor olacağız. Aynı zamanda çiçeklerimiz oldukça bakımlı. Villamızın en güzel özelliği de üç cepheye sahip olması. Üç tarafı bahçeyle çevrili. Bu tarafta çok geniş bir bahçemiz var. Ee, evimizin arkasında sırt kısmında başka bir ev var. Yani tamamen müstakil olarak düşünebilirsiniz bu evi. Köşe konumu olmasından dolayı bastırarak söylüyorum, çok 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 avantajlı. Evet, bahçemizin geri kalanına doğru devam etmek istiyorum. Burada bir limon ağacımız var ve limonu gerçekten muhteşem oluyor. Buradan merdivenlerden çıktığımız zaman burada bir teras alanımız var evin giriş bölümünde. Ee, burayı dilerseniz kapatma yapabilirsiniz. Ee, ama biz kapatmadık. Bu şekilde kullanıyoruz. Daha e, ferah ve havadar oluyor. Evin içinde de çünkü göreceksiniz birazdan çok güzel yemek alanlarımız var kapalı alanda. Ee, burası dediğim gibi teras ve oturma alanımız. Bunun önünde e, küçük bir süs havuzumuz var. Akşamları çok güzel oluyor. Işıkları yanıyor ve çalışıyor. E, bunu isterseniz çalıştırabilirsiniz sürekli ama gündüzleri genelde çalıştırmıyorlar. Burada otururken çalıştırıyorlar. Buradan koridor şeklinde arka bahçeye doğru gidiyoruz. Arka bahçe dediğimiz alanda aslında bir oturma alanı yok. Evimizin otopark alanı burası. Açık bir otopark normal koşullarda burası. Ama e, ceviz ağacımız o kadar büyümüş ki burayı tamamen sarmış durumda. Bir hobi bahçesi olarak değerlendirmiş durumdalar. Muz ağacımız da burada, nar ağacımız da burada. Narı da çok güzel oluyor bu arada.
Burada da bir dışarıda kiler alanımız var. Kiler demeyeyim, daha doğrusu bir makine dairesi burası. Evimiz doğal gazlı, yerden ısıtmalı diye söylemiştim. Burada da e, bu e, kiler alanında da bir su arıtma sistemimiz, hidrofor sistemimiz var. Bu arada bunu da belirtmek istiyorum. Doğalgaz kombimiz de burada bulunmakta. Şimdi evimizden içeriye doğru devam edelim. Giriş bölümümüzde de burada bir ayakkabılığımız var. Giriş kapımızda da çift kademe var. Bu kapı haricinde bir tane daha güvenlik kapısı oluşturulmuş buraya. Evet, evimizden içeri doğru giriyoruz. Kapımızı kapattım. Evet, bu evde e, giriş çok güzel. Çünkü ev sağ ve sola ayrılıyor. Giriş bölümümüz ortada. E, bu çok güzel bir mimari bence. Benim çok hoşuma gidiyor. Kapıdan girdiğimizde burada misafir için bir tuvaletimiz bulunuyor alt katta. Alt katta başka banyo tuvaletimiz yok. Evimizin bir de bodrum katı var. Daha sonra onu da anlatacağım. Ama şimdi mutfak bölümüne geçmek istiyorum. E, bu arada girişte buralarda iki tane vestiyerimiz var. Ayakkabılık ve e, montlarımız için de bir bölüm var aynı zamanda. Evet, mutfağa doğru geliyorum. E, mutfağımız çok aydınlık. Yani evin üç cephesi var demiştim size. Dediğim gibi evin her tarafı açık ve aydınlık. Bütün her yer ışık alıyor, güneş alıyor. O kadar ferah bir ev ki bunu siz de zaten görüyor olacaksınız videoda. Mutfak kısmımız biraz değişik diğer evlere göre. E, açık mutfak salon demiyorum çünkü salonumuz diğer tarafta. Bu evde mutfağımızın e, yanında küçük bir oturma odamız var. E, küçük bir alanımız var ve orada da bir köşe koltuğumuz var. E, mutfakta işinizi yaparken burada aynı zamanda televizyonunuzu izleyip e, keyifli de vakit geçirebilirsiniz kendi kendinize. Hani bazen böyle insan sıkılıyor, ayrı vakit geçirmek istiyor. İşte televizyon salonda oluyor. Aslında hep salonda televizyon izlemek zorunda kalıyorsunuz. Ama bu evde en güzel yanı da o. Siz ayrıca bir yemek yaparken diziyi açıp dizinizi burada izleyebilirsiniz. Aynı zamanda da yemeğinizi yapıp bir kafanızı dinleyebilirsiniz bu bölümde. Mutfak dolaplarımız gayet yeterli. Ee, oldukça güzel depolama alanlarımız var. Kiler kısmı var. Ankastre ürünlerimiz var. Buzdolabı da geniş bir buzdolabı. Gördüğünüz gibi burada konumlanmış durumda. Evet, günlük yemeklerimizi yemek ve vakit geçirmek için bu bölümü daha sık kullanacaksınız bu evde. Bu bölümde en sevdiğim bölümlerden biri oturma odası. Küçük bir L koltuğumuz var burada. Gayet aydınlık. Loş olmasını isterseniz de perdeleri kapatıyorsunuz. Burada filminizi, dizinizi açıp vakit geçirebiliyorsunuz. Evet, şimdi de salon kısmımıza doğru geçiyorum.
Salon kısmımız da çok güzel. Bence çok beğeneceksiniz bu evi. Burada bahsetmek istiyorum size. Buradan alt kata inişimiz var. Bu evde bir bodrum katımız var. Ee, bodrum katta bir makine dairesi var. Bir oda var, banyo var, çocuk oyun alanı var. Bir de atölye olarak kullanılan bir bölüm var. Yani bu gördüğünüz taban kadar aşağıda bir bodrum katımız var. Bu arada evimiz tabanda yaklaşık yetmiş beş metrekare. Dediğim gibi bodrum katımız var. Esas yaşam alanımız bu giriş katımız ve üst katımız oluyor. Şimdi salonuma doğru geçiyorum. Salonda yine ikiye ayrılmış şekilde. Bakın burada çok güzel bir basamağımız var. Bir basamakla salon oturma kısmına geldim. Yine evimiz çok aydınlık. İki cephemiz var salonda. Yemek bölümümüzde de yine bir cam kısmımız var. Oldukça ferah, ışık alıyor, aydınlık. Yine karanlık olsun, ben filmimi izlemek istiyorum diyorsanız perdeleri kapatıyorsunuz ve rahatlıkla keyfinizi yapabilirsiniz. Evet, yemek bölümümüze doğru geçiyorum. Burada da altı veya sekiz kişi olabilecek kapasiteye sahip bir yemek masanız mevcut. Arkada da yine bir camımız var ve aydınlık, gayet aydınlık bir bölüm burası da. Evet, burada da çok güzel eski nostalji bir anneanne yadigarı e, vitrin var. Bunu da göstermeden geçemedim size. Şöminemiz var. Şöminemiz aktif. Kışın e, kullanıyorlar ve aktif bir şekilde e, yakıyorlar. Salon ve yemek bölümümüzü de e, gördük. E, şimdi yukarıya doğru, üst kata doğru devam ediyoruz. Evet, üst kata da bu güzel geniş merdivenlerimizden çıkıyorum. Merdivenler çok geniş ve çok güzel. Rahat rahat inip çıkabiliyorsunuz basamaklardan. Burada yine geniş bir koridor bizi karşılıyor. Öncelikle koridor bölümündeki dolapları göstermek istiyorum. Burada e, tamamen bir yüklük olarak değerlendirilmiş. Burada yorganlar, işte nevresimler, çarşaflar, yastıklar bu bölümde. Ayrıca bir de çamaşır ve kurutma makinesi bölümümüz de burada. Yani çok avantajlı bir yere koyulmuş bence. Bütün odaların ortak noktasında bütün yüklük ve çamaşır alanınız burada. Evet, şimdi evimizin en güzel, en büyük odasından devam ediyorum. Bu evde en çok sevdiğim yerlerden biri de bu. Bu geniş odaları bulmak çok kolay olmuyor. Burası ana yatak odası. Giyinme soyunma bölümü olarak da ayrılmış. Kendi içerisinde bir banyo tuvaleti var. Yatak bölümümüz burası. Kenarları e, yine dolap olarak değerlendirilmiş. Diğer tarafta da yine birçok giyinme soyunma dolabımız var. Evet, oldukça güzel geniş bir oda. Ee, bir süit oda gibi düşünün. Aslında burası daha farklı da şekillendirilebilir. Ee, galiba fazla film izlemeyi sevmiyorlar. Ben olsam e, buraya güzel bir projeksiyon e, perdesi koyardım ve film salonu haline de getirebilirdim bu odayı ayrıca.
Evet, giyinme soyunma bölümümüz, dolaplarımız bu şekilde. Burada da bir tuvalet banyomuz var. Giyinme soyunma dolapları oldukça yeterli ama siz isterseniz bu bölümü değiştirebilirsiniz. Bence ortaya küçük bir ada falan da yapılabilir. Farklı bir e, makyaj masası bölümü yapılabilir. Ya da benim dediğim gibi çok keyifli bir alan burası çünkü geniş. Akşamları eğer film izleyerek uyumayı seviyorsanız buraya bir projeksiyon perdesi koyup bu odayı daha keyifli hale getirebilirsiniz. Evet, şimdi diğer odalarıma doğru geçiyorum. Ee, bu odamız biraz daha aydınlık ve camları bol olan bir oda. E, kalorifer sistemi normalde yerden ısıtma ancak bu odada petek var. Sadece bu oda petekle ısınıyor ve ısınma konusunda da hiçbir problemimiz yok. Evet, şimdi diğer odaya doğru geçiyorum. Diğer odamız burada. Yine burası da küçük kızımızın odası. Bir yatağı, çalışma masası ve tuvalet aynası koyulmuş. Diğer boş kalan odayı giyinme soyunma odası, ütü odası vesaire olarak kullanıyorlar. Şimdi onu da görelim. Bu odamızda bu şekilde e, çocuk odasındaki dolap buraya koyulmuş ve ütü çamaşır odası olarak ekstra bir oda olarak kullanılıyor burası da. Evet, burada da bir ortak banyomuz var. Kırmızı tonları kullanılmış bu banyoda. Evimizi gezdik, dolaştık, gördük. Şimdi aşağı inip bütün bilgilerimizi toparlayalım tekrar. Evet, evimizi gezdik, gördük, dolaştık. Biraz lokasyondan bahsetmek istiyorum. Söke lokasyon olarak e, tam orta konumda. Deniz yok ama denize çok yakın mesafedeyiz. E, buradan Davutlar sahil sitelerine on beş kilometre mesafedeyiz. Evimiz Söke'nin en çok tercih edilen e, bölgelerinden birinde, Yenikent bölgesinde. Burada oldukça müstakil bir yaşam var. Apartmanları çok çok az göreceksiniz. Genelde müstakil evlerin olduğu bir bölge. Söke aynı zamanda yaz kış yaşamın çok yoğun olduğu bir yer. Bir sanayi, organize sanayi bölgesine sahip ve oldukça iyi bilinen fabrikaların olduğu bir yer. E, o yüzden yaz kış tercih ediliyor yaşamak için. E, lokasyon olarak da çok orta konumdayız. Buradan dilerseniz Didim'e, Bodrum'a, İzmir'e, Aydın'a, bütün her yere çok kolay ulaşılabilecek durumda. Evimizin e, arsa alanı yaklaşık üç yüz metrekare. Tabanda da yetmiş beş metrekareye oturuyor. E, bu değerler yaklaşık olarak benim kendi ölçmüş olduğum değerler bu arada. E, evimiz toplamda dört artı bir, yerden ısıtmalı, doğal gazlı, Viessmann marka yoğuşmalı kombi var. Ayrıca yerden ısıtma sistemimiz güneş enerjisi sistemi destekli aynı zamanda.
Ee, dış cephede tamamen mantolama var. Camlarımız çift cam, ısı yalıtımlı ve ses yalıtımlıdır. Bahçemiz oldukça geniş, oturmaya müsait, her türlü keyfinizi yapabileceğiniz bir alana sahip. Gerek çim alanda, gerekse isterseniz teras alanında oturup güzel keyifli vakitler geçirebilirsiniz. Bu villamız ile ilgili ayrıntılı bilgi almak için beni hemen arayabilirsiniz. Tüm sosyal medya kanallarımızdan Instagram, Facebook, YouTube hepsinden bizi takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.